Hadi canım kaçtım ben. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ah Hayat. Kaçmam gerekiyor benim artık. Seni tanımak çok güzeldi. En kısa sürede tekrar görüşelim, olur mu?
Tabii, memnun oldum.
Çağla, ikinci kattaki İdil Hanım'a söyle örnekler hazırlasın. Geç kalmayalım.
Tamam efendim, hemen gidiyorum.
Saç düşmüş de.
Teşekkür ederim. Benim Murat Bey içmem gerekiyor. Kusura bakmayın. İşte Cenk'cim, avlanacak ceylan bu. Bana Murat'la aramda bir şey yok diyor ama ben inanmıyorum. Kaldır şu sevimsiz ayağımın altından.
Memnuniyetle.
Murat Bey! Konuşabilir miyiz lütfen?
Ne hakkında?
Babam hakkında bir yanlış anlaşılma olmuş. Onu düzeltmek istiyorum ben.
Ortada bir yanlış anlaşılma yok. Bunun adı resmen yalan. Ve şu anda biz iş yerindeyiz. Senin aksine yapmam gereken işler var benim. Bunlara ayıracak vaktim yok.
Ben şimdi doğru mu anladım? Sarte'nin başka bir şirketle yapacağı sözleşmede açık bulmamı istiyorsun. Tabii varsa.
Olduğundan şüphem yok.
Neden peki? Yani neden bunu benden istiyorsun? Sarte'nin kendi avukatları yok mu? Ya da neden sen istiyorsun? Şirkette kocan ilgileniyor sanıyordum.
Nejat'ın haberi yok.
Bir de üstelik.
<laughs> Şirket içi casusluk gibi geliyor kulağa, <laughs> haklısın ama inan öyle değil. Yani ben işin hukuki boyutundan hiç anlamıyorum. Sen de yıllarca büyük tekstil firmalarının avukatlığını falan yaptın ya. O yüzden senden başka kimse gelmedi aklıma.
Tamam tamam, orada sorun yok zaten. Sarte'nin avukatlarıyla aranızda bir problem mi var? Ya da ortada bir güven kaybı mı söz konusu?
Ben avukatlarımıza güveniyorum Nihan'cığım. Benim güvenmediğim oğlum.
Müsaitsen gelebilir miyim?
İşle ilgiliyse tabii ki.
Murat, ben özür dilemek istiyorum. Yaptıklarım için çok pişmanım. Düşününce çok utanıyorum. Tek tesellim Hayat'ın beni affetmesi oldu gerçekten. Ben artık böyle biri olmak istemiyorum. Zaaflı, hırslı, bencil, haset. Değişmek istiyorum. Sen benim için çok kıymetli bir insansın. En azından arkadaş olarak kalabilmeliyiz.
Senin adına gerçekten seviniyorum Didem. Bunlar çok doğru kararlar. Ayrıca daha önce de söylemiştim arkadaş kalabileceğimizi.
Bana dünyaları verdin. Çok teşekkürler. Bu arada hafta sonu görevinde çekim var. Geliyor musun?
Bilmiyorum, daha karar vermedim.
Çekimden sonra küçük bir kadro kalıp doğum günümü kutlamayı düşünüyoruz. Gelirsen çok sevinirim.
Şu anda bilemiyorum, bakarız.
Peki, ben çıkayım o zaman.
Aa Didem. Şu az önce konuştuğun genç adam kimdi?
Ha sen Cenk'i diyorsun. Manken arkadaşım. Niye sordun ki?
<laughs> Hiç birine benzettim herhalde.
Tamam, görüşürüz.
Peki sen Hayat'la ne zaman konuştun?
Dün gece evine özür dilemeye gittim. Görüşürüz.